Gözler bilim çevrelerinde. Herkes bir an önce çarenin bulunmasını bekliyor. Umutlandıran haber Fransa'dan geldi. Bilim insanları uyguladıkları tedaviyle yalnızca altı günde koronavirüs hastalarının yüzde yüzünü iyileştirmeyi başardı.
Kabus dört yanı sardı, dünya eve kapandı, yıkımı izliyor. Laboratuvarlarda ve kliniklerde ise hummalı bir çalışma var. Mesai mola vermeksizin sürüyor. Fransızlar da kolları sıvadı. Klinik deneyin içeriği International Journal Antimicrobial Essence'da yayınlandı. Destek hükümetten geldi. Koronayla mücadelede önemli bir adım atıldı. Hastalara ilaç karışımı verildi. Biri hidroksiklorokin, diğeri azitromisindi. Hastalar iki gruba ayrıldı. on altı vakaya ilaç tedavisi uygulandı. altı günün sonunda o hastaların tamamı iyileşti. Tedavi uygulanmayan altı kişide ise koronanın seyrinde gerileme görülmedi.